Yok, merak etme, haber verdim ben.
Sarhoş olduğumu söylemeseydin.
Ben e, kendi adıma ve abilerim adına.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ünlülerin yaşlı halleri sizlerle. Sıla Türkoğlu, Halil İbrahim Ceyhan, Aras Bulut İynemli, Hazal Subaşı, Kenan İmirzalıoğlu, Hilal Altınbilek, Hande Erçel, Melisa Aslı Pamuk, Sibel Taşçıoğlu. Burada videomuzu sonlandıralım. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.